Bu işi çekmedi. Gel gel gel. Gel. Bizim bu arayolumuz beş on seneden beri olacaktı. Bugün olacak, yarın olacak. Belediye başkanına başvurduk, kaymakamlığa çıktık, muhtara başvurduk. Hiçbir şekilde netice almadık. E, Tire Büyükşehir'e bağlanınca belki bir umut olur dedik. Yan, yan yollar oldu, bizim ara yolumuz olmadı. Ve hastamız, sairimiz olduğu zaman getirip götüremiyoruz. Buna kimle tanışacağız? Kimden medet umacağız? Geçenlerde çocuğum hasta oldu. Buradan elimde götürdüm. Getirdim hastaneye kadar. Sen ara yolda bir daha çocuk hasta oluyor. Arabamız var, evimizin önüne kadar girmesi lazım, girmiyor.
Biz Tireli Altı, Tireli Ovası'nda oturmaktayız. Ama oturduğumuz bölgede bir yolumuz var, çamur. Üretim yolu ama bizim yolu kaymakamlığa gittik, belediye başkanlığına gittik. Hiçbir kimse bize bir cevap vermedi. Ee, bu sene dedik, büyükşehire bağlandık, bir umut dedik, bu yolumuz olur. Halen bizim yolumuz olmadı. Bir hastamız olduğunda sırtımızdan öbür taraftaki yolu sırtımızdan taşıyoruz. Ya bir bizim hayvanımız var. Bir veteriner geldiğinde veterinerin aracını, aletlerini elimizden traktörle getirip götürüyoruz. Ve traktörün tekerlekleri dahil çamurdan batıyor. Bir araba girmiyor. Ee, biz bu vatan, devletin vatandaşı değil miyiz? Bizi kimse neden cevap vermiyor? Ve bizi bu yolun olması için kimi başvurmamız gerekiyor? Bunu öğrenmek istiyoruz.
Biz bu yolu buraya geleli dokuz on sene oldu. on senedir bu yolun çilesini çekiyoruz biz.
Olacak diyorlar galyo muhtara aynı eşimizin dediği gibi her yer başvuruldu, olmuyor bu yol. Neden olmuyor? Herkes bu milletin, devletin insanısı, biz de bu devletin insanıyız. Neden olmuyor? Araba traktörden başka bir araba giymiyor buraya. Biz hasta olduğumuz zaman neyle geleceğiz, neyle gideceğiz? Şimdi yol berenalı. İyice yağmurlar bir metre su oluyor. Traktörün tekerlekleri gömülüyor. Biz nasıl olacağız? Bu yolda nasıl işleyeceğiz? Biz insan değil miyiz?